Allah Resulü dedi ki kişinin yemeğinin içerisine sinek düştüğünde bir kanadı değdiğinde öbür kanadını da koysun ve böylece yesin dedi. Onun için bugün mealciler diyor ya, sinek mikrop taşıyan bir varlıktır. Sineğin yemeğin içerisine koyulup yenmesi sapıkça bir söylemdir gibi. Oysa ki şunu kaçırıyorlar, şunu sormak lazım. Bu kadar pisliğin içerisine bir sinek konuyorken kendisini nasıl müdafaa ediyor bu kadar mikropa karşı? Bir insan bu kadar pisliğin içerisine girerse kesinlikle virüsten ölür kardeşler. Sinek kendini nasıl müdafaa ediyor? İşte Allah Resulü'nün haber verdiği üzere o kalkanla, panzehirle kendini müdafaa ediyor. Sineğin kanadında nasıl panzehir olur kardeşler? Aslında hadisin içerisinde çok büyük bir hikmet mevcut. Yani yıllar sonra sineğin kanadındaki panzehiri tıp çözdü ve İbn-i Kayyım Zadül Mead'da tıp, tıbbın Nevevi bölümünde diyor ki, şaşıracaksınız. Sineği alıp elinizle ovuşturun, sonra gözünüzde çıkan it dirseği dediğimiz, çiban dediğimiz veya çibana benzer yaralarda diyor üzerine şöyle yerleştirin. Bakın diyor o yara nasıl iyileşiyor. Yani sinek hadisine, e, hadisiyle alakalı bakışımız bu olmalı.
Hocam şurayı anlamadım. Sineği batırdıktan sonra yani sinekle beraber mi yemeği yenir?
<laughs> Evet.
Sineği çıkaracağım.
<laughs> Şimdi Allah Resulü diyor size hac farz, hac farz kılındı. Bir tanesi elini kaldırıyor. Her sene mi Allah'ın Resulü diyor. Diyor konuşursam, biraz daha konuşursan her sene olacak diyor. Şimdi ee, iyi ki sordun. Sinekle beraber yemeyeceksin. Sineği çıkartacaksın ondan sonra.
Yani batırıp çıkaracağım.
Ama sen lezzet alıyorsan onu bilmiyorum yani.
Fazla konuşursa yiyecek hocam galiba.
Hocam o aşçı ya. Bize sinekli yapar.
Hocam bir kanadında şifa vardı ama hocam deniliyordu. Bir kanadında şifa, bir kanadında panzehir de almak.
Evet, evet. Aynen. Aynen, aynen, aynen. Peki yani yemek zorunda mıdır Müslüman? Değildir. Yani yemeğin varsa yemek zorunda değilsin. Bunu nerede kullan? Bu bir ruhsattır. Öyle mi kardeşim? Yani yemeğin yoksa o yemeği yiyebilirsin. Bu helaldir. Bu sinek